Selamünaleyküm arkadaşlar. Oksijen nasıl kullanılır, kesim nasıl yapılır veya ayarlar nasıldır? Ben kendi kullandığım şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle tüpler daima kapalı. Kullanacağınız zaman açacaksınız. Gaz ayarı benimki beşte kullandığım ayar. Oksijen ayarımız. Oksijen ayarı yüz P C'de kullanıyorum ben. Yani biraz da geçiyor. Şaloma şu şekilde. Yanıcı gaz, oksijen, tekrar oksijen. Oksijeni komple açıyoruz. Bu benim kendi kullandığım kullanma stilim, kullanma tarzım. Şu şekilde şuraya koyalım. Çakmak. Çok hafif, hafif bir şekilde gazı açıyoruz. Gazı bu kadar açtıktan sonra şuradan oksijeni çok hafif hareketlerle açıyoruz. Bu oksijeni kullanırken kesinlikle koruyucu elbise, gözlük, maske bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Ciddi sonuçlar ortaya çıkabilir. Oksijeni fazla açmıyoruz. Açacağımız ayar şu kadar olsa yeter. Gazı ne kadar çok açarsanız, bakın açacağınız oksijen şu şekilde oldu mu yeterli. Gazı ne kadar çok açarsanız bu alev o kadar çok sönecektir. Alev ne kadar yüksek olursa keseceğiniz parça o kadar kolay olur. Bunu size şu şekilde göstereyim. Gaz ne, gaz ne kadar çok olursa metale o kadar çok ısıtıyor ve kesimi o kadar kolaylaştırıyor. Şu şekilde tutuyoruz.
Şu şekilde tutuyoruz oksijeni. Metal erimeye başladığında elimizi şu tetiğe basıyoruz. Tetik oksijeni açıyor ve kesim yapmaya başlıyoruz. Tek elle video çekip tek elle de kesim yaptığım için oksijene yanlışlıkla gazı çok açıp, şurada elim takılıp gazı çok açıp kapattık. Yani kapandı, kendi kapandı. Şimdi tekrardan gösteriyorum. Şu şekilde. Oksijeni tutuş pozisyonu, yani şalomayı tutuş pozisyonunuz çok önemlidir. Yani şu şekilde tutarsanız biraz çapraz, bakın birden eriyor. Ama şu şekilde tutarsanız kesinlikle o metal eritmesi zor oluyor. Tutuş şeklinizi sürekli olarak çapraz tutmanızı öneririm. Yani keseceğiniz yönden. Bakın şu anda ne hale getiriyor. Oksijen şalamayı çekip göstereceğim bakın. O metal erimeye başladığında elimizi tetiğe basıyoruz. Bak şu an erimeye başladı ve hafifçe basıyorum. Bakın. Tekrar deneyelim. Metal erimeye başladı. Tetiğe basıyoruz hafifçe. Bu kadar. Odaklasın. Bakın. Oksijeni ne kadar çok açarsanız bu kesim o kadar hatalı oluyor. Şu anda tek elimle kestiği için ancak bu kadar yapabildim. Oksijen, gaz. Yani şöyle söyleyeyim. Yarım tur, yarım tur bile değil. Şuradan şöyle işaretle hatta göstereyim size. Buraya ben bir işaret koydum kendime.
Bakın şurada bir işaret var. Ve şurada da bir işaret var. Açacağımız ayar şu kadar. Ne kadar açtığıma iyi bakın. Çok az bir şey. Bu kadar. Gaz, yanıcı gaz. Bakın ayarı burada. Burada sabitleme ayarı var. Bunu bu kadar bile açabilirsiniz. Bakın nereden nereye gidiyor. Tam yarım tur yani. Bu malzemenin kalınlığına göre size kullandığınız, yani kesim yapacağınız malzemeye göre gazı açabilirsiniz. Ne kadar çok gaz açarsanız malzemeyi o kadar hızlı eritiyor ve kesim o kadar hızlı oluyor. Oksijeni ne kadar ayarlı kullanırsanız kesim o kadar düzgün oluyor ve temiz bir kesim oluyor. Ne kadar oksijen çok olursa kesim o kadar hatalı oluyor. Yani onu da şöyle göstereyim. Bakın kesim hatalı bir kesim. Yani oksijen kullanımı bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Kolay gelsin arkadaşlar.